Yazdırdıklarıma cevabın olsun. İbrahim! Duyuver, yazıver, gönderiver.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm.
Ben İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Türk Müziği Bölümü mezunuyum. Gönlümde hep şarkı söylemek yatıyordu. Ancak bazı kadrosuzluklar falan yüzünden klasik Batı Müziği Korosu'nda teklif yapıldı. Böyle bir vazife aldım. İkinci sopran olarak vazife gördüm. 2,5 sene aynı koroda çalıştım. O koronun operaya geçmesi münasebetiyle benim de operaya geçmem gerekti ama o iş benim gözümde çok büyüdü. Benim yapacağımın üstüne çıktı gibi bir durum oldu. O zaman halk müziğinde de bir kadro meselemiz vardı. Halk müziğinde de gönül vermiştim. Talebeyken zaman zaman koroya girip dinliyorduk. Halk müziği korosunda da böyle bir yer açılınca tercihimi halk müziği tarafından yaptım. Ancak başlangıçta çok büyük bir sevgiyle yaptığımı söyleyemeyeceğim. İşin içine girdikten sonra halk müziğinin ne kadar muhteşem bir musiki olduğunu, ulaşılamayacak kadar büyük olduğunu, çok büyük bir Anadolu kültürünün içinde bulunduğumu anladım. Ondan sonra da hakikaten gönül bağladım.
Gelecektin gelmez oldun, halimi hiç sormaz oldun. Yaralarımı sarmaz oldun, yokluğundan soldu gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm.
Müziği bölümü mezunu olarak radyoda türkü söyleyen ilkim. İlkim. Radyo korolarında ve radyo solo programlarında ilkim. Kütahya Türklerinin en az 7-8 tanesinde Yücel Paşmakçı, Sayın Yücel Paşmakçı'nın bana verdiği Notalarla çalıştım ve ilk defa onun sayesinde bu türküleri Türkiye radyolarında ilk olarak ben okudum.
Iğdır'ın al alması, ay balam yemeye bal alması. Yar gelenden sonra yaramı salması, ölürem, ölürem yar, yetimem yar, yetimem yar yar. Ay balam ay, sevirem yar, sevirem yar, sevirem yar yar.